Konaktan mı çaldın bunu?
Hırsız değilim ben, bir şey çalmadım.
Yalan söyleme lan. Naci Yıldırım adlı şahsı öldürdüğün için hakkında tevkif müzekkeresi yapmışlar. Niye öldürdün adamı? Konuşsana lan! Konuş! Alın götürün şunu. Gece gece sinirlerimi zıplattı.
Nereye bacım?
Kardeşim Yılmaz'ı göreceğim.
Ne Yılmaz'ı ya?
Allah rızası için yap bana bu iyiliği ne olur. Yılmaz'ı görmem lazım.
Olmaz dedim. Yok Yılmaz Yılmaz. Yürü git.
Kardeş ne olur son bir kere göreceğim ne olursun.
Ya git, bela mısın? Hadi.
Yılmaz'ı görmeden gitmem. Göreceğim Yılmaz'ı.
Askerliğimi mi yakacağım benim? Yok Yılmaz Yılmaz. Yürü.
Yılmaz. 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 Yılmaz neredesin? Ses ver. Yılmaz.
Züleyha.
Yılmaz. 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 Yılmaz.
Züleyha.
Yılmaz. Yılmaz.
Züleyha niye geldin? Git ne olur.
Gitmem Yılmaz, gitmem. Seni burada bırakıp gitmem.
Züleyha.
Yılmaz elini ver. Elini ver.
Züleyha bak bana. Beni dinle ne olur git. Gelip alacağım seni, tamam mı?
Gitmem, gitmem. Seni burada bırakmam Yılmaz.
Yalvarırım sana ne olur git. Gelip dönüp alacağım seni, ne olur git.
Çabuk in oradan. Ne yapıyorsun orada? Gitmem, seni burada bırakmam Yılmaz.
Züleyha.
Çabuk in şuradan.
Züleyha beni Züleyha.
İn dedim sana. Yılmaz! Yılmaz! Yılmaz!
Züleyha! Züleyha! Züleyha!
Açın kapıyı! Kapıyı açın! Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın kapıyı! Aç kapıyı! Ne olur aç! Ne olur! Ne olur aç!